Gel bili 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 bili. Bu yufka parçasını ise yanlarına verseniz tavuklar arkanızdan elinize işaret ettiğinizde peşinizden gelir. Tavuklarla arkadaşlık kurabilirsiniz. Tavukların yumurtasıyla etinden ziyade gübresini ise kaynak suyunda şişeye doldurarak ıslattığınızda salma sulamayla az miktarda takviye ederseniz tarım ürünlerinin daha verimli şekilde büyümesini ve gelişmesini sağlar. Bu çürüyen arpa tanelerini ise sakın atmayın. Kümes hayvanlarınıza verin. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili.